Bu yıldız şu an T Tauri evresinde. Devasa donat şeklinde bir toz ve gaz diskiyle çevrelenmiş vaziyette. Bu diskte bulunan maddelerin çoğu yıldıza geri düşüyor. Fakat bazı toz partikülleri birbirine çarpıyor. Bu çarpışma nispeten yumuşak olursa maddeler kümelenerek çok daha büyük cisimlere dönüşüyor. Bu cisimler ilk başta en fazla bir insan saç telinin genişliği kadar oluyor. Zaman içinde toz kümecikleri küçük taşlara, küçük taşlar da büyük taşlara dönüşüyor. Gaz bu taşların birbirine yapışmasına yardım ediyor. Daha büyük cisimlerin bazıları parçalara ayrılırken çoğu gelecekteki gezegenlerin yapı taşları olan gezegenimsilere dönüşüyor. Gezegenimsiler yıldızın yörüngesinde dönerken yollarına çıkan bütün maddeleri temizliyor. Geriye ise sadece ince toz kalıyor. Milyarlarca yıl sonra yıldızın etrafındaki disk tamamen dönüşüyor. O artık daha soğuk ve yıldızının yaydığı ısıdan daha uzakta bulunuyor. İçerdiği su nihayet donabilir. Şimdi minik buz parçacıkları tozla beraber yıldızın etrafında dönüyor. Zamanla daha sonraları devasa gezegen çekirdeklerine dönüşecek olan kar toplarını oluşturuyorlar. Uzayın bu bölgeleri soğuk olduğundan oradaki gaz molekülleri yavaşlıyor ve bu çekirdeğe doğru çekiliyor. Gökbilimciler Jüpiter, Satürn, Uranüs ya da Neptün gibi gaz devlerinin böyle oluştuklarına inanıyor. İlginçtir ki Jüpiter ve Satürn Güneş sisteminde oluşan ilk gezegenlerdi. Oluşmaları sadece 10 milyon yıl kadar sürdü. Yıldızın yakınlarında başka gezegenler de ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlar Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gibi katı gezegenler. Böyle uzay cisimlerinin oluşmaları yıldızları oluştuktan sonra on milyonlarca yıl alabilir. Gezegenlerin yıldızın yörüngesinde dönmeye başlamasının ardından onların hepsinden gezegen sistemi olarak bahsedilir. Bu sistem bir veya birkaç gezegenden meydana gelir ve sisteme doğal uydular, asteroidler, cüce gezegenler, göktaşları ve kuyruklu yıldızlar da dahil olabilir. Güneş ve yörüngesinde dönen 8 gezegen Güneş sistemi olarak bilinir. Güneş'e en yakın gezegen Merkür'dür. Burası korkutucu bir şekilde Dünya'nın doğal uydusu Ay'a benziyor. Fakat yakından bakınca bunun sadece bir yanılsama olduğu anlaşılıyor. Merkür, Güneş sistemindeki 4 katı gezegenden biri. Katı bir yüzeye sahip. Her yeri meteorların yarattığı kraterlerle kaplı. Merkür, 4 iç gezegenin en küçük olanı. Ekvatoru sadece 4800 kilometre genişliğinde. Merkür'ün tamamını görmeye karar verirseniz, gezegenin etrafını dolaşmanız 2,5 gün sürer. Bunun için arabanızı saatte 80 kilometre hızla aralıksız sürmeniz gerekiyor. Ancak orada araba kullanmak basit bir iş değil. Gezegenin yüzeyi dik yamaçları olan devasa tepelerle kaplı ve bunların bazılarının yüksekliği 3 kilometreyi buluyor.
Ayrıca Merkür'ün atmosferi de yok. O yüzden gezegendeki sıcaklıklar uç noktalara ulaşıyor. Gün içinde 420 derece olurken geceleri eksi 180 dereceye düşüyor. Merkür aynı zamanda Güneş sisteminde Dünya'dan sonra en yoğun ikinci gezegen. Merkür'ün muazzam bir metalik çekirdeği var ve gezegenin hacminin hemen hemen %85'ini oluşturuyor. Çekirdeği tek başına Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin hepsinden daha fazla demir içeriyor. Gökbilimciler kısa bir süre önce Merkür'ün sadece sıvı metalden oluşan bir dış çekirdeğinin değil, aynı zamanda katı bir iç çekirdeğinin de olduğunu keşfetti. Gezegenin dış kabuğu kayalık bir mantodan ve sadece 500 ila 650 kilometre kalınlığındaki katı bir kabuktan oluşuyor. Merkür'ün bir atmosfer yerine ince bir egzosferi var. Egzosferi çoğunlukla oksijen, sodyum, hidrojen, helyum ve potasyumdan meydana geliyor. Fakat bu gezegen Güneş'e çok yakın. İşte bu yüzden güneş rüzgarı ve gezegene düşen meteorlar bu egzosferin atomlarını silip süpürüyor. Sıradaki Venüs, resimlerde gördüğünüz mavimsi gezegenden çok farklı. Karbondioksitten oluşan son derece yoğun bir atmosferi var. Gezegenin yüzeyine inmeye kalkarsanız yanınızdan geçen yoğun sülfürik asit bulutlarını gözlemleme fırsatını yakalayabilirsiniz. Bu arada Venüs'te bir şeyler içmek isterseniz sadece H2O içtiğinizden emin olun. Olur da H2O2 içerseniz o şey sizin son içeceğiniz olur. Gezegenin yüzeyi aslında kızılımsı kahverengi. Venüs kurak ve sıcak bir yer. Basıncı dünyadakinden 90 kat daha fazla. Düz, engebesiz vadiler gezegenin yüzeyinin 3'te 2'sini kaplıyor. Fakat büyük dağları da var. Bu dağlar volkan. Çoğu sönmüş durumda ancak bazıları hala aktif olabilir. Venüs'te Güney Amerika ve Avustralya boyutlarında olan iki tane kocaman yüksek arazi ve birkaç tane de geniş düzlük var. Burada uzun virajlı kanallara da rastlanıyor. Bunlar eski lav akımlarıyla oluştu ve bazılarının uzunluğu 4800 kilometreyi buluyor. Gezegenin yoğun atmosferi dünyadakine benzeyen bir sera gazı etkisi yaratıyor. Isıyı hapsediyor ve Venüs'teki sıcaklıkları 470 dereceye çıkartıyor. Bu kurşunu eritebilecek bir sıcaklık. Gezegenin yüzeyindeki basınçsa dünyada suyun 900 metre altındaki basınçla aynı. Yani ezici bir basınca sahip. Gezegenin metalik demir çekirdeği 3800 kilometre genişliğinde. Bu neredeyse New York'la Los Angeles arasındaki mesafe kadar. Sonraki katman 2000 kilometre kalınlığında olan eriyik bir kayaç mantosu. Venüs'ün iç kısmı ise bir kabukla kaplı. Bu kabuk çoğunlukla bazalttan meydana geliyor ve 10 ila 20 kilometre genişliğinde. Gezegenin kalın atmosferi kabus gibi. %96'sı karbondioksit, %3'ü de nitrojen ve yoğun sülfürik asit bulutlarından oluşuyor.
Dünya, Güneş'e en yakın üçüncü gezegen. Uzaydan bakınca yeşil, sarı, kahverengi ve beyaz dalgaları olan mavi bir bilye gibi görünüyor. Tüm o mavi alan sudan oluşuyor ve gezegenimizin yüzeyinin %71'ini kaplıyor. Avustralya kıyıları yakınlarında bulunan büyük Set resifini yukarıdan bile görebiliyorsunuz. Çünkü tam 2500 kilometre boyunca uzanıyor. Bu Boston'la Miami arasındaki mesafeden fazla. Uzaydan bakınca Büyük Kanyon'un 450 kilometre boyunca uzanan manzarasını tamamen görebiliyorsunuz. Dünya, Güneş sistemindeki en yoğun gezegen. Merkezinde gezegenin hacminin %15'ini meydana getiren bir çekirdeği var. Çekirdek iki bölümden oluşuyor. Dış çekirdek ve iç çekirdek. İç çekirdeği demir ve nikelden oluşan katı bir top. Yarıçapı 1200 kilometre. Bu dünyanın yarıçapının %20'si, ayın yarıçapının ise %70'i kadar. 2400 kilometre kalınlığındaki dış çekirdeği sıvı halde bulunuyor. Demir ve nikel de içeriyor ama basıncı bunların katılaşmasını sağlayacak kadar kuvvetli değil. Gezegenimizin iç ve dış çekirdeğinin sınırındaki sıcaklık 6000 derece. Yani güneşin yüzeyi kadar sıcak. Oradaki basınç, deniz seviyesindeki atmosferik basıncın 3,3 milyon katı. Dış çekirdeği manto kaplıyor. Bu katman yaklaşık 2900 kilometre kalınlığında ve dünyanın hacminin neredeyse %84'ünü oluşturuyor. Demir ve magnezyum açısından zengin olan silikat kayaçlarından meydana geliyor. Kabuk, dünyanın hacminin sadece %1'ini oluşturan nispeten ince bir katman. Mantonun üst kısmıyla birlikte tektonik plakalarla ayrılıyor. Bu plakalar tırnaklarınızın uzamasıyla aynı hızda hareket ediyor. Buysa dünyanın iç kısmındaki ısının kaçmasına neden oluyor. Kabuk çoğunlukla oksijen, silikon, alüminyum, demir ve diğer minerallerden oluşuyor. Güneşe en yakın dördüncü gezegen Mars'tır. Mars, iç gezegenlerin sonuncusudur. Kayaç ve metallerden meydana geldikleri için bu gezegenlere karasal gezegenler de denir. Bu gezegen dondurucu bir sıcaklığa sahip. Burada sıcaklıklar -62 dereceye kadar düşer. Gezegen uzaktan bakınca bile kızıl görünür. Bunun nedeni çoğunlukla yerin paslı renkte tozla kaplı olmasıdır. Aynı ince toz havada da uçuşur. Ancak Mars aslında rengarenktir. Altın, kahverengi, ten rengi ve hatta yeşilimsi tonlar görünür. Bu renkler toprağı meydana getiren minerallere bağlı olarak değişir. Toz katmanının boyutu bölgeden bölgeye değişiyor olsa da çoğu yerde kalınlığı 2 metredir. Mars'ın kayalık bir yüzeyi var ve burası kuru göl yataklarıyla, kraterlerle, volkanlarla ve kanyonlarla kaplı. Güneş sistemindeki en yüksek gezegen dağı olan Olympus Mons da Mars'ta yer alıyor. Everest Dağı'ndan 2,5 kat daha yüksek olan bu dağın genişliğini bir şerit metreyle ölçecek olursanız metre yaklaşık Arizona kadar uzanır. Mars'ın atmosferi Dünya'nın atmosferinden çok daha incedir. %95'i karbondioksitten oluşur ve sadece %1'i oksijendir. Toz fırtınaları bazen bütün gezegeni kaplar. Hatta bunların en büyükleri Dünya'dan bile görülebilir. Mars'ın çekirdeği çoğunlukla demir, nikel ve sülfürden oluşuyor ve genişliği 1500 ila 1900 kilometre civarında. Fakat bu çekirdek hareket etmiyor. İşte bu yüzden Mars'ın gezegen boyutunda bir manyetik alanı yok.
Çekirdeği saran mantosu kalın silikatlardan, oksijenden ve diğer bazı minerallerden oluşuyor. Bunu sertçe bir diş macunuyla kıyaslayabilirsiniz. Mars'ın mantosu dünyanınkinden çok daha ince. Kalınlığı sadece 1300 ila 1800 kilometre. İnce gezegen kabuğuysa volkanik bazalt kayaçtan oluşuyor. Gökbilimciler bu kabuğun tektonik plakalara ayrılmadığını ve tek parça halinde olduğunu düşünüyor. Üzeri ise talk pudrasını andıran ince kızılımsı bir tozla kaplı. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'e geçiyoruz. Ekvatorunun genişliği 143 bin kilometre. Jüpiter öyle büyük ki içine 1300 tane dünya sığdırabilirsiniz. Bu gezegen aynı zamanda dehşet verici bir sıcaklığa sahip. Çekirdeği tam olarak 24 bin derece. Bu gezegene inmek imkansız. Jüpiter, hidrojen ve helyum gazlarından meydana gelen bir atmosferi olan bir gaz devi. Bu atmosfer kalın kahverengi, sarı, kırmızı ve beyaz bulut katmanının ardına saklanıyor. Bu bulut katmanları gezegenin rengarenk ve güzel çizgilere sahip olmasını sağlıyor. Jüpiter'de görülen en sıra dışı olaylardan biri ise Büyük Kızıl Nokta. Bu gezegenimizin boyutunda olan muazzam bir dönen fırtına ve son 360 yıldır durmadan esiyor. Bu hortumun rengi soluk somon rengi ve beyazdan koyu tuğla kırmızısına kadar değişiyor. Jüpiter inanılmaz derecede rüzgarlı bir gezegen. Buradaki rüzgarların hızı saatte 320 ila 650 kilometre arasında değişiyor. Daha önce de dediğim gibi Jüpiter bir gaz devi. Gezegen şu ankinden 80 kat daha büyük olsaydı küçük bir kızıl cüce yıldıza dönüşme şansı olurdu. Gezegenin çekirdeğinin eriyik bir sıvıdan mı yoksa dünyanın kütlesinden 14 ila 18 kat yoğun katı bir kayaç mı olduğu hala net değil. Gaz devinin çekirdeğinin şu anda erimekte olduğunu gösteren bazı deliller bile var. Gerçek ne olursa olsun Jüpiter'in merkezinde sıcaklıklar 35 bin dereceyi buluyor. Gezegenin atmosferinin yaklaşık %90'ı hidrojen. Geri kalan %10'u ise helyumdan ve eser miktarda başka gazlardan oluşuyor. Hidrojen ve helyum gazları o muazzam atmosferik basınç altında yoğun bir sıvıya dönüşüyor. Bu sıvı çekirdeğe yaklaştıkça bir metalik hidrojen ve helyum karışımı haline alıyor. Gökbilimciler orada katı bir tabaka olmadığı için gezegenin yüzeyini atmosferik basıncın dünyaya eşit olduğu nokta olarak tanımlıyor. Gerçi bu yüzeye ayak basmanız mümkün değildir. <laughs> Ne de olsa burası da sadece gaz katmanından ibaret. Lakin oradaki yerçekimi kuvveti gezegenimizdekinden 2,5 kat daha güçlü. Satürn'ün de Jüpiter gibi katı bir yüzeyi yok. Bu gezegen çoğunlukla hidrojen ve helyumdan meydana geliyor. Oraya gidebilecek olsaydınız Satürn'ün sıcaklığının ve yoğunluğunun derinlere indikçe değiştiğini fark ederdiniz. Satürn'ün yüzeyine ayak basmaya kalksanız doğruca gezegenin içine düşerdiniz. Satürn'ün yerçekimi dünyanınkine benziyor ve yüzeydeki yoğunluğu çok düşük. Bu yüzden sürekli artan basınç sizi un ufak edene kadar serbest düşüşünüze devam ederdiniz.
Yukarıdan bakınca gaz devinin bir yüzeyi varmış gibi görünüyor. Bu katı gibi görünen sarımsı kahverengi küre tamamen bulut katmanlarıyla kaplı. En dışta görünen katman amonyak bulutları. Onların altında hidrosülfit bulutları yer alıyor. En içteki katmansa su bulutlarından meydana geliyor. Satürn aşırı derecede rüzgarlı bir yer. Buradaki rüzgarlar ekvatorda saatte 1800 kilometreye ulaşıyor. Karşılaştırmak için söyleyeyim, dünyadaki en hızlı rüzgarlar saatte 400 kilometreyi geçmiyor. Satürn çoğunlukla hidrojen ve helyumdan ibaret. Eser miktarda metan, amonyak ve su da bulunuyor. Fakat Jüpiter'den daha fazla sülfür içerdiği için gezegen puslu bir turuncu renkte görünüyor. Satürn'ün atmosferi yüzeyinden pek farklı değil. Ancak derinlere indikçe basınç artıyor. Bir noktada hidrojenin sıvıya dönüşmesine sebep oluyor. Gezegenin merkezine yaklaştıkça bu sıvılaşan gaz metalik hidrojene dönüşüyor. Satürn de Jüpiter gibi etrafı hidrojen ve helyumla kaplı olan kayalık bir çekirdeğe sahip olabilir. Diğer taraftan çekirdeği katı maddeden oluşmuş olsa bile yine de sıvı halde olabilir. Satürn'ün en belirgin özelliklerinden biri gri, bej ve ten renklerindeki muhteşem halkalarıdır. Bu küçük halka grupları taş ve buz kümelerinden meydana geliyor. Satürn'ün 53 tane teyit edilmiş ve isimlendirilmiş uydusu var. Bunların yanı sıra hala teyit edilmeyi ve resmi isimlerini almayı bekleyen 29 tane daha uyduya sahip. Buzullardan oluşan Titan, Satürn'ün en büyük uydusu. Kendisi Ay'dan ve hatta Merkür'den bile daha büyük. Satürn, Güneş sistemindeki yoğunluğu en az gezegen. Dünyanın ortalama yoğunluğunun 8'de birine sahip. Halkalı gezegeni içine sığdıracak kadar büyük bir su birikintisi bulsaydınız suyun yüzeyinde kalırdı. Yine de büyük hacmi sebebiyle Dünya'dan 95 kat daha yoğun. Güneş sisteminin dışına doğru ilerliyoruz. Güneş'ten 2,7 milyar kilometre uzakta mavi yeşil bir buz ve gaz küresi olan Uranüs bulunuyor. Bu buz devi o güzel rengini Güneş'ten gelen ışığa borçlu. Çünkü Güneş'in ışıkları gezegenin yüzeyinden yansıyor. Bu gezegende katı değil. Küçük bir asteroid Uranüs'e çarpsaydı üst atmosfere kadar uçar ve buzlu sıvı çekirdeğine batardı. Uranüs, Güneş'in etrafında yana yatık bir şekilde dönüyor. Ekseni neredeyse tamamen Güneş'e doğru bakan tek gezegen o. Bunun sebebi oluşumundan kısa bir süre sonra büyük bir uzay cismiyle çarpışması olabilir. Yazın yaşanan son derece şiddetli fırtınalar gezegeni baştan aşağıya sarsar. Böyle hortumlar ancak Uranüs'ün en çok ısındığı zamanlarda görülür. Hortumlar bazen 10.000 kilometre genişliğinde olabilir. <laughs> Yani neredeyse Japonya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne olan mesafe kadar. Bu gezegenin iki tane halka seti var. İç sistem koyu renkli ve dar 9 tane halkadan meydana geliyor. Dış halkaları ise daha parlak. Biri mavi, biri de kırmızı.
Uranüs'ün tam merkezinde katı bir çekirdeği var. Bu küçük çekirdek dünyanın kütlesinin yarısı kadar. Diğer gezegenlerinkine kıyasla Uranüs'ün çekirdeği oldukça soğuk, tam 5000 derece. Katı çekirdeğin etrafında buzdan bir manto yer alıyor. Manto gezegenin hacminin yaklaşık %80'ini oluşturuyor. Fakat bu öyle düşündüğünüz gibi bir buz değil. Su, amonyak buzu ve metandan meydana gelen yoğun bir sıvı. Ondan bazen su amonyak okyanusu diye bahsediliyor. Uranüs'ün çoğunlukla hidrojen ve helyumdan bir atmosferi var. Gezegen kızıl ışığı emen metan gazı yüzünden mavi yeşil görünüyor. Güneşten en uzaktaki gezegen olan Neptün, dünyadan sadece 4 kat büyük ama gezegenimizden 17 kat daha ağır. Fotoğraflarda gördüğünüz mavi yüzeyi esasında dönen gazdan ve kalıcı bulutlardan oluşan bir katman. Neptün'de bir yüzeye en çok yakın olan şey gezegenin su, amonyak ve metan buzundan meydana gelen mantosu. Ancak bu yüzey yine de katı değil. Gezegenin çekirdeğine kadar gitmeye kalkarsanız büyük sıcaklık değişiklikleri hissederdiniz. Bu sıcaklıklar gezegenin yüzeyinde -206 dereceden çekirdeğinde 6600 dereceye kadar değişiklik gösteriyor. Böyle akıl almaz sıcaklık farkları hızı saatte 2000 kilometreyi bulan şiddetli fırtınalara sebep oluyor. Neptün'e Güneş sisteminin en rüzgarlı gezegeni denmesi boşuna değil. Neptün'de Uranüs gibi bir buz devi. Gezegenin katı bir çekirdeği var. Çekirdek çoğunlukla demirden ve başka metallerden oluşuyor. Kütlesi ise dünyanınkinden 1,2 kat daha fazla. Gökbilimciler atmosferin 10.000 kilometre derinliğinde elmas kristallerinin yağdığı bir katmanı olabileceğine inanıyor. Gezegenin çekirdeği geniş bir mantoyla kaplı. Bu manto 1600 ila 4700 dereceleri bulan sıcaklıklar yüzünden aşırı ısınan bir sıvı bölge. Mantosu metan, amonyak ve su açısından zengin ve dünyanın kütlesinin yaklaşık olarak 15 katı. Neptün'ün atmosferi gezegenin kütlesinin %5'i ila %10'unu meydana getiriyor ve Neptün'ün çekirdeğine olan mesafenin %20'sini kaplıyor. Atmosfer %80 hidrojen, %19 helyum ve biraz da metan gazı içeriyor. Gezegene o mavimsi rengini veren şey de bu metan gazı. Peki Güneş sisteminin dışındaki gezegenler neye benziyor? Bunlar bildiğimiz katı gezegenler ya da gaz devleri gibi mi? Bunların bazıları oldukça tuhaf. Şu anda dünyadan 40 ışık yılı uzakta öte gezegen GJ 1214b'nin yakınlarındayız. Bu arada öte gezegen, Güneş sisteminin dışındaki bütün gezegenleri tanımlayan bir ifadedir. Bu gezegenin boyutu dünyanın boyutunun 3 katı kadar ama kütlesi gezegenimizin 8 katı. GJ 1214b her 38 dünya saatinde bir kızıl cüce yıldızın etrafındaki dönüşünü tamamlıyor. Gezegenin yüzeyindeki sıcaklık tam anlamıyla kavurucu derecede. Yaklaşık 200 dereceyi buluyor. Fakat bu gezegeni o kadar olağanüstü yapan tek şey değil. Gökbilimciler bu uzak dünyayı Hubble Uzay Teleskobu ile inceleyince GJ 1214b'nin dev bir su dünyası olduğu sonucuna vardılar.
Gezegen buharlı ve yoğun bir atmosfer tarafından sarmalanıyor. İnsanların bildiği ona benzeyen başka bir gezegen daha yok. Yüzeyindeki yüksek basınç ve yüksek sıcaklıklar yüzünden gezegende tam akışkan su ve sıcak buz gibi egzotik maddeler oluşmuş olabilir. Şu an gördüğünüz bu masmavi öte gezegense dünyadan 62 ışık yılı uzakta bulunuyor. Sakin görünüyor ve biraz tanıdık geliyor. Jüpiter'den biraz daha büyük ve mavimsi rengi insana gezegenimizi hatırlatıyor. Ancak bu güzel görünüşü gezegenin dehşet verici doğasını maskeliyor. O güzel rengini veren şey gezegenin atmosferini oluşturan silikat atomları ve partikülleri. Bunların yanı sıra bu gezegendeki rüzgar saatte 8700 kilometre gibi ürkütücü hızlara ulaşıyor. Bu ses hızının 7 katına denk geliyor. Gezegenin sıcaklıkları da uçlarda, 870 derecenin üzerinde geziyor. Fakat en kötüsü bunlar değil. Bu kavurucu dünyada yana doğru cam yağıyor. Böyle bir fırtına dünyanın ekvatorunda olsaydı sadece 5 saat gibi bir sürede gezegenin her yerini dolaşır ve önüne çıkan her şeyi yok ederdi. Gökbilimciler birkaç yıl önce Neptün kadar büyük bir gezegen keşfetti. Bu gezegen dünya kadar bir yıldızın etrafında dönüyor. Yıldızlar genellikle yörüngelerinde dönen gezegenlerden çok daha büyük oldukları için bu oldukça ilginç bir sistem. Bu olayı ancak bahsi geçen yıldızın artık pek de yıldız olmamasıyla açıklayabiliriz. Kendisi oldukça karmaşık bir ismi olan minik bir beyaz cüce. Bu cüce daha çok bir yıldız iskeleti gibi. Elementleri çekirdeğinde füzyon tepkimesine sokamıyor. Bu da onun yer çekimiyle çökmesini engelliyor olabilir. Bu gezegen günümüzde oldukça sıkıştırılmış 27.500 derece gibi inanılmaz sıcaklıkları bulan için için yanan bir uzay cismi. Başka bir deyişle bu yıldız öyle sıcak ki yakınındaki gezegeni yavaş yavaş buharlaştırıyor. Bu akıl almaz sıcaklık yüzünden gezegen atmosferini kaybediyor. Beyaz kızgın yıldız uzaktan bu gezegene günde 260 milyon tonu bulan buharlaşmış madde akımları gönderiyor. Neptün boyutunda olan uzak öte gezegen Gliese 436b ise tam bir muamma. Burası kavurucu derecede sıcak buzdan meydana geliyor. Dünyadan 30 ışık yılı uzakta Aslan takım yıldızında yer alıyor. Bu gezegen Kızıl Cüce Gliese 436'nın etrafındaki tam bir turunu sadece 2 günde tamamlıyor. Yani yıldızının oldukça yakınından geçiyor. Aralarındaki mesafe Merkürle Güneş'in arasındaki uzaklıktan 15 kat daha az. Gezegende sıcaklıkların 420 derecenin altına nadiren düşmesinin sebebi bu olabilir. Fakat en ilginci bu da değil. Bu gezegende Ice X olarak bilinen su buzundan yüklü miktarda bulunuyor. Bu buz kızgın sıcaklıklara rağmen katı kalıyor. Bu olayın en akla yatkın açıklamalarından biri gezegenin inanılmaz derecede güçlü yer çekimi olabilir. Atmosferde bulunan eser miktarlardaki su buharını sıkıştırarak buza dönüştürüyor ve sonra erimesini engelliyor.
Dünyadan 4000 ışık yılı uzakta devasa bir elmasa benzeyen bir gezegen var. Bu gezegenin boyutu dünyanın 5 katı kadar. Yıldızının etrafındaki dönüşü ise sadece 2 saat 10 dakika sürüyor. Bu arada bu yıldız kendi etrafında dakikada 10.000 sefer dönen bir pulsar. Bu gezegen şu ana kadar keşfedilenlerin en yoğunu ve çoğunlukla karbondan oluşuyor. Öyle yoğun ki gökbilimciler bu karbonun kristalin olabileceğini düşünüyor. Eğer öyleyse gezegenin en azından bir kısmı elmas demektir. Şimdi bu kızgın Jüpiter'e bakın. Yıldızlarına rahatsız edici derecede yakın dönen gezegenlere böyle deniyor. WASP 76b'de geceleri demir yağıyor. Bu gezegenin aydınlık tarafında sıcaklıklar 2300 dereceye kadar yükseliyor. Bu sıcaklık metali buharlaştırmaya yeter de artar. Bu tuhaf gezegen Jüpiter'den birazcık daha küçük ve gezegenimizden 640 ışık yılı uzakta bulunuyor. Bu gezegendeki korkutucu hava şartlarına neden olan şey akıl almaz yörüngesi. WASP 76b yıldızına Merkür'ün Güneş'e olduğundan 10 kat daha yakın bir konumda. Dolayısıyla bu yıldız ve bu büyük gezegen birbirlerine kilitlenmiş durumda. WASP 76b'nin bir tarafı yıldızından gelen ısıyla sürekli kavrulurken diğer tarafında ebedi bir karanlık hüküm sürüyor. Güneşten sadece 20 ışık yılı uzakta garip bir serseri gezegen Samanyolu galaksisinde dolaşıyor. Bu gezegenin kendisine ait bir yıldızı yok fakat bu göçebe gezegenin inanılmaz derecede güçlü bir manyetik alanı var. 2018 yılında yapılan bir araştırmaya göre dünyanın manyetik alanından tam 4 milyon kat daha güçlü. Uzun ve karmaşık bir isme sahip olan bu gezegende şahane auroralar meydana geliyor. SIMP ilk kez 2016 yılında keşfedildiği zaman gökbilimciler kahverengi bir cüce gördüklerini sandılar. Kahverengi cüce bir gezegen olamayacak kadar büyük fakat bir yıldız olamayacak kadar küçük bir cisimdir. Ancak daha sonra yapılan başka bir araştırma bu şeyin bir gezegen olarak değerlendirilebilecek kadar küçük olduğunu ortaya koydu. Elbette bu gezegen benzerlerinin arasında bir dev sayılır. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in yarıçapının 1,2 katı kadar geniş, kütlesi ise Jüpiter'den 12 kat daha fazla. Gökbilimciler, gezegenin öyle büyüleyici auroralar yaratmasını sağlayan şeyin fevkalade güçlü manyetik alanı olduğunu söylüyor. Ancak bu auroralar dünyadakinden farklı bir şekilde yaratılıyor. Bilim insanları SIMP'in uydusunun gezegenin ışık gösterisine yardımcı olduğunu iddia ediyor. Bu gezegen daha önce gördüğünüz hiçbir şeye benzemiyor. Ona genellikle Süper Satürn ya da hormonlu Satürn deniyor. Bunun sebebi J1407b'nin büyük bir halka sistemine sahip olması. Bu gezegenin halkaları Satürn'ünkilerden 640 kat daha büyük. Bu öte gezegen Dünya'dan 434 ışık yılı uzakta bulunuyor. Kendisi Satürn'ünkine benzeyen halkaları olduğu bilinen tek gezegen. J1407b Satürn'le yer değiştirecek olsaydı halkaları Dolunay'dan kat be kat büyük görünürdü. Gökbilimciler gezegenin halkalarının ortasında bir boşluk olduğunu fark etti.
Büyük ihtimalle bu boşlukta bir yerde Mars boyutunda bir öte uydu gezegenin etrafında dönüyor. Bu uyduda yaşıyor olsaydınız yüzünüzü gökyüzüne ne zaman dönseniz müthiş bir manzarayla karşılaşırdınız. Terazi takım yıldızındaki Gliese 581c dünyadan 20 ışık yılı uzakta bulunuyor. Yıldızının etrafında Dünya ile Güneş arasındaki 149 milyon kilometrelik mesafenin %7'si kadar bir uzaklıkta dönüyor. Gliese 581c yıldızına sıkı sıkıya kenetlenmiş durumda. Yani bir yanı daima yıldıza bakarken diğer yanı sonsuz karanlığa gömülü. Güneşli kısmında sıcaklıklar inanılmaz derecede yüksek. Karanlık tarafı ise dondurucu sıcaklıklara sahip. Fakat uçlardaki bu iki yüzünün arasında hayatı destekleme olasılığı olan dar bir alan var. Gökten safir ve yakut yağan bir gezegene gitmeye ne dersiniz? HAT-P 7b oldukça uzakta bir yer. Dünya ile arasındaki mesafe yaklaşık 1000 ışık yılı kadar. Karanlık tarafındaki atmosfer bol miktarda alüminyum oksit ya da diğer adıyla korindon içeriyor. Korindon taşları da safir ve yakut olur. Bilim insanları bu gezegende gerçek anlamda yakut ve safir yağmasına neden olan şiddetli rüzgarların estiğine inanıyor. İşte bu yüzden bu taşlar gezegenin her yerine saçılmış olabilir. Bir de ışığı yutan bir gezegen var. Bu gezegenin adı WASP 12b. Kendisi bildiğimiz en karanlık öte gezegenlerden biri. Bunun sebebi aydınlık tarafının ışığı uzaya geri yansıtmak yerine tüketiyor olması. Bu gezegen muazzam bir büyüklüğe sahip. Jüpiter'in iki katı. Atmosferine düşen ışığın %94'ünden fazlasını hapsediyor. Burada 2500 derece gibi aşırı sıcaklıkların görülmesinin nedeni bu olabilir. WASP 12b yıldızına o kadar yakın ki etrafındaki bir tam turunu bir günde tamamlıyor. Karanlık tarafı aydınlık tarafının yarısı kadar sıcak. Sadece 1200 derece. Ilık sayılır, <laughs> öyle değil mi? Fakat bu sıcaklık farkı sayesinde gezegenin yüzeyinin yukarısında su buharı ve bulutlar meydana geliyor. Sonra da WASP 12b'nin aşırı ısınan atmosferinden gelen madde girdapları yıldızına doğru saçılıyor. Mora çalan kırmızı renkteki şu büyüleyici öte gezegeni görüyor musunuz? Kendisi Başak takım yıldızında yer alıyor. Adı Gliese 504b. Bu gezegenle yıldızı arasındaki mesafe, Güneşle Jüpiter arasındaki mesafenin 9 katı. Gezegen nispeten yeni oluşmuş. Sıcaklığı yüzünden hala ışıldıyor. Bu da yüzeyinin pembe görünmesini sağlıyor. Son olarak 20.000 ışık yılı yol kat ediyoruz ve Yay takım yıldızındaki bir kızıl cüceye ulaşıyoruz. Kızıl cüce evrendeki en soğuk ve en küçük yıldızlara verilen addır. Bu soğuk yıldızdan biraz daha uzakta bir gezegen var. Bunun da uzun ve karmaşık bir ismi var ve onu telaffuz etmeyi denemek bile istemiyorum. Bu gezegen yıldızından o kadar uzakta ki çok az ısı alabiliyor. Kendisi bildiğimiz en soğuk gezegenlerden biri. Yüzey sıcaklığı -217 derece.
İşte bütün gezegenin kalın bir buz tabakasıyla kaplı olmasının sebebi bu. Yüzeyine adım atacak olsaydınız buzullardan, engin düzlüklerden, kanyonlardan ve buzdağlarından başka bir şey göremezdiniz. Buna rağmen gökbilimciler bu gezegenin soğuk, donmuş yüzeyinin altında yaşamın var olabileceğine inanıyor. Çünkü gezegenin çekirdeği iç kısmındaki buzu eritecek kadar ısı üretiyor olabilir. Eğer bu doğruysa gezegenin yüzeyinin altında muazzam bir okyanus olması da muhtemeldir.